Efendim bizler yine çok değerli bir hekimimizi ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Doktor öğretim üyesi Altan Demirel ile beraberiz. Kendisiyle beyin cerrahisi alanında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Tabii ki de öncesinde Altan Bey'i tanıyalım. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Hocam sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, beyin cerrahisini severek yapan bir hekim olarak 2015 Ankara Üniversitesi ihtisaslı bir hekimim. Mesleğimizi başarıyla hem Türkiye içi hem de uluslararası camiada yaparak başarılı bir aşamaya getirdik. Mesleğimizi en iyi şekilde icra etme yönünde ilerliyoruz.
Çok güzel. Şöyle genel olarak izleyicilerimize aktarmak adına alanınızda vermiş olduğunuz hizmetleri dinleyebilir miyiz sizden?
Alanımda özellikle beyin cerrahisi, beyin ameliyatları olmak üzere beyin onkoloji ameliyatları, beyin damarsal ameliyatları, sonrasında da omurga cerrahisi gibi birçok ameliyatı yapmaktayım.
Beyin ameliyatlarında teknoloji ve tecrübenin önemi nedir?
Beyin ameliyatı, beyin yaşamsal bir organ olduğu için tüm ameliyat aşaması baştan sona önem arz etmektedir. Teknolojiyle yaptığımız ameliyatlarda şu an beyin cerrahisinde tümörün çıkarılması önemli bir durum arz ettiği için teknolojiyle oraya nokta atışı yapıp o tümörü sağlıklı bir şekilde çıkarmak gerekmektedir. Hastanın tümörünün sağlıklı bir şekilde beynin normal dokusuna zarar vermeden çıkarılması ve hastanın nörolojik kaybının olmadan çıkarılması için donanım ve teknoloji çok önem arz etmektedir. Hastanın iyileşmesine zarar görmeden tümörün çıkarılması bizim öncelikli hedefimizdir.
Dikkatli yaklaşımın öneminden de bahsedebilir miyiz?
Tabii ki beyin cerrahisinde dikkat çok önemli. Her hastada ayrı bir planlama yapıyoruz çünkü. Her hastanın tümörünün yeri farklı, oluşturduğu nörolojik semptomlar farklı. Her ameliyatta ayrı ayrı lokasyonlara göre, yaşına göre, risk faktörlerine göre ayrı bir donanım gerektiren malzemelerle ayrı bir ameliyat planlıyoruz. Bu dikkat çerçevesinde hastanın ameliyatını yapıp sağlığına kavuşturuyoruz.
Evet, ameliyatlara dönecek olursak ameliyattan sonra sosyal hayata adaptasyon sürecinden bahsetmenizi istiyorum.
3-6 hafta gerçekten insanı motive edici, mutlu bir süreç. Beyin tümörleri artık tabii ki önemli ama korkulacak bir süreç değil. Doğru hekimle, doğru merkezle, doğru yapılan cerrahiyle, tümörün çıkarılmasıyla hastaların sağlıklarına kavuşturulması artık yaklaşık hastane süreci bir hafta olduğu gibi normal aktivitelere dönüşte 3-6 haftalık bir süre. Bu sürede kişinin tekrar kendi eski yaşantısına kavuşmasını sağlıyoruz. Sonrasında da tekrar kontrollerle hastanın yalnız kalmadığını, bizim takibimizde olduğunu, sıkıntılarında bize her zaman başvurabileceğini de belirtiyoruz.
Evet, doğru teknoloji ve tecrübeden bahsettik fakat bir o kadar da ekip arkadaşlarınızın da çok büyük emeği ve önemi var bu noktada. Hocam ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz? Onlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki ekip anlayışı çok önemli. Ekip ruhuyla ilerlemek çok önemli. Beyin ameliyatı yaptığımızda biz ekibin başındaki kişiyiz, tümörü çıkaran kişiyiz, anevrizmayı, baloncuğu klipleyen kişiyiz. Ama bu sadece bizim başarımızla değil, ekip ruhuyla oluyor. Tüm başarılı işlerde olduğu gibi. Riskli bir beyin ameliyatının yapılmasında yaklaşık 7-8 kişilik bir ekiple bu ameliyatları yapıyoruz. Az önce dediğimiz gibi teknolojik donanımlardan tutun da hastanın ameliyatını yapabilen en donanımlı bir Hemşiresinden, ameliyat öncesi görüntüleme tekniklerine kadar, ameliyat sonrası takip aşamasına kadar, ameliyatta beni asiste edecek ekiplere kadar hepsinin üstün tecrübelerle donanımlı yıllar içinde yanımızda yetişmiş, bizim her saniyemizde ameliyatın zorluk derecesinin arttığı durumlarda bize en iyi destek olacak ekipleri seçiyoruz. Zorlu cerrahide yolda kalmamak için, en iyi cerrahi sonuna kadar sağlıklı duruma ulaştırmak için ABC planlarımızı aktif edebileceğimiz 7-8 kişilik ekibimizle ameliyatlarımızı yapmaktayız.
Çok güzel. Hocam yurt dışından da hastalarınız olduğunu biliyoruz. Peki onlara sağlamış olduğunuz avantajlar nelerdir?
Öncelikle yurt dışından gelen hastalarımız bizim misafirimiz, bizim gönül kardeşimiz. Bu durumda en çok açıkçası empati yeteneğimizi kullanıyoruz. Bir ülkeden diğer ülkeye gittiğimizde bizim çok güzel bir kendi ülkemizde gibi, kendi evimizde gibi ağırlanması çok önemlidir. Biz de açıkçası bütün ekibimizle bu anlayışla karşılıyoruz. Hastamızın yurt dışından evinden çıkıp bize başvurması, ameliyat olması ve ameliyat olduktan sonra kontrol aşamalarına kadar, 6 ay sonraki ve birkaç yılda sonraki kontrol aşamalarına kadar hep hastamızın yakın takibinde oluyoruz. Sıkıntı yaşadıklarında, sorun yaşadıklarında ya da en önemlisi kişinin kafasında bir soru işareti olduğunda hemen bize ulaşabileceğini mümkün kılıyoruz.
Türkiye'de geçirmiş oldukları süreç çok güzel ilerliyor. Fakat bu tarz ameliyatlarda takip süreci de çok önemli. Yani ülkelerine döndükleri zaman da sistemi nasıl kuruyorsunuz?
Online görüşmelerle bu sistemi yapıyoruz. Kişi online görüşmede zaten tekrar bize başvuracağını öğrendikten sonra daha rahat bir şekilde yanımızdan ayrılıyor. Farklı ülkelerden gelen hastalar olduğu için ülkesine gittiğince doktordan uzak kalacağını, yardımsız kalacağını düşünüyor. Online görüşmelerde zaten aktif bunu yıllardır yapıyoruz ve bunu öğrendikten sonra hastalarımızda çok büyük bir rahatlama oluyor. Bu hastalarımızın kendi normal yakınımızda, şehir içinde gelen hasta gibi rahatlıkla tedavi süreçlerine sahip çıkmasını, onların da tedavi süreçlerinde motive olmasını sağlıyor. Bu da bize çok güzel geri bildirimler sağlıyor.
Kesinlikle hocam, gerek yurt dışından gerek yurt içinden pek çok hasta bu kadar hassas bir konuda sizlere güvenip sizleri tercih ediyorlar. Sizce bunun sebebi nedir?
Hastalarımla iletişimde empatinin çok önemli olduğunu biliyorum, hissediyorum ve buna inanıyorum. Bir hasta, sadece hasta da değil aslında, hasta yakını olarak da bir hastanın psikolojisi nedir? Hasta yakınının psikolojisi nedir? Yurt dışından gelen hastanın psikolojisi nedir? Hastalarımızda öncesinde kendi başımıza gelmiş gibi olayı koordine ettiğimiz için ve onlara kafalarındaki soruların net bir şekilde cevaplanılmasının önemli olduğunu bildiğim için hastalarımız bizimle rahat bir iletişim kurabiliyor. Akıllarındaki soruları rahatlıkla bize sorabiliyor ve geri bildirim aldığım konulardan biri de şu. Hocam size çok güvendik. Size açıklamalarınızla, net bir şekilde açıklamalarınızı, kendinize güven dolu açıklamalarınızı ve işte 15 yıllık yaptığınız ameliyatlardaki başarılı sonuçlarla gerçekten açıklamalarınıza bize o güveni verdiniz. Biz net bir şekilde rahatlıkla size ameliyat olmayı kabul ettik. Yani kısacası iletişim, empati ve güven. Hastalarımızdaki iletişimdeki en büyük artımız hastamıza güven, hastamıza göstermiş olduğumuz empati ve şimdiye kadar yapmış olduğumuz ameliyatlardaki başarı oranları.
Bunlarla hastalarımız bize rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ameliyat oluyorlar ve sağlıklarına kavuşuyorlar. Bu bizim için gerçekten bir gurur kaynağı oluyor. Hastalarımıza beyin cerrahisi gibi bir konuda güven duyurabiliyorsak ne mutlu bize. Rahatlıkla ameliyat olduklarını söyleyip ameliyat sonrası bize geri bildirim yapıyorlarsa ne mutlu bize.
Son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Beyin cerrahisinde beyin ameliyatları artık korkulacak bir durum değil. Doğru hekimi, aklınızda sorularınızı yanıtlayabileceğiniz, ameliyata güvenebileceğiniz, ameliyat sonrası takibinize size sahip çıkan bir doktorla yol yürümek. Ben açıkçası beyin ameliyatını bir yol yürümek olarak tarifliyorum hastamızla. Ben bu ameliyatı yaparım diyorum. Siz de riskli olan bu süreçte omuz omuzaysak eğer bu ameliyatı beraber yapalım, başaralım ve yolumuza devam edelim diyoruz. Hastalarımız bu şekilde hissettiği cerrahlarla, bu şekilde hissettiği doktorlarla yol yürümesi hastalarımıza en büyük önerim olacaktır. Kolay değil. Beyin ameliyatı olmak kişinin yaşamsal, yaşamla ölüm arasında bir çizgiye karar verme sürecidir. Bu çizgide dediğim gibi güven çok önemlidir. Ayrıca bize güvenmiş, bizi tercih etmiş tüm hastalarımıza teşekkür ederim. Bu arada bu kadar başarı tek başına yapılacak bir iş değil. ABC planlarında, tüm riskli cerrahilerinde bana destek olan tüm ekiple yol yürümekten mutluyum. Tüm ekibime ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızdan dolayı da tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olun, var olun.
Efendim, Altan Bey ile sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisinin bizlere vermiş olduğu değerli bilgiler adına çok teşekkür ediyor. Devam ediyoruz.